Hepinize selamlar, ben Emir. Bugün sizlerle Critical Ops'ta rank oynuyoruz ve ya bayağıdır bir rank videosu gelmiyordu turnuvalardan dolayı falan. Bugün geldi ve yeni güncellemenin geldiği gün videoyu çekiyorum. Ee, yeni F O V Mo, bu ne Deagle, alayım şunu. Alamadım abi. Çaldılar benden ve ele aldık, güzel. Bana hiçbir görev düşmeden ele aldık. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Yeni klana girdim. Ee, Extinct. Ee, X klanına girdim işte. Birçok büyük, Avrupa'nın en büyük takımlarından biri işte yani. Birçok büyük oyuncu var içinde, kadrosunda zaten Discord'una gelip görebilirsiniz. Yani Extinct'e girdim. Vigorous'a ne oldu? Ee, yine çocuksu eski saçma olaylardan birkaç tanesi yaşandı. O yüzden çıktım ben, daha umursamıyorum o klanı. Zaten onlar da disband ettiler klanı, o yüzden. Hop. O yüzden daha muhabbete gerek yok. Bir dakika, bir dakika. Oraya ben gideceğim lan. Hayır, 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 hayır. Ah be. Kısaca oradan çıktım, haberiniz olsun. Daha orayla bir alakam yok. Avrupa'da oynamaya başlayacağım. Zaten bu klana girmem de güzel oldu Avrupa için. Öyle. Şimdi oyun hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben onu merak ediyorum. Ben çoğu silahı incelemedim. Yani beta'da beta'ya geçtim bir kere ama bir iki silaha baktım. Şimdi oyuna bir genel olarak bakacaksak yani bence tatlı olmuş. Ee, eskisi gibi bu H U D'ı küçültmüşler eski zamanlardaki gibi ve ekranda çok yer kaplamıyor ve rahat oynamanızı sağlıyor. Bence bu süper. Abi nasıl ya? Biraz garip öldük. Bayağı bir vurduk. Neyse. Ee, bıçaklar yenilik ya bıçaklar silahlara göre bir tık daha küçültülmüş. Eller bir tık ön plana çıkmış. Silahlar da öyle bir tık ön plana çıkmış. Yani H U D genel olarak es-, önceki F O V'a göre, H U D demişim pardon. F O V eski F O V'a göre cidden bayağı bir güzel olmuş. Yani küçük olmuş. Küçük olması ekranda, aha adam var. Ekranda yer kaplamaması oluyor ve cidden daha rahat oynamanızı sağlıyor. Ya ben şahsen F O V'u beğendim. Bizim adam pushluyor oraya. Güzel. O da low low low. Ya o açıdan ben beğendim. Bu arada ateş tuşu nerede lan? Ateş tuşu burada yok. Ha, oyun başlayınca çıkıyormuş. Güzel. Ee, ben de benim sınavlarım, okulum yeni bitti. Yani okulum bitti. Oyuna artık yavaştan oynamaya başlarım büyük ihtimal. Zaten başladım işte gördüğünüz gibi. En son zaten bir Vigorous maçını oynadım. Bir dakika. Şu sensi biraz düşür-, düşürmem lazım. En son zaten Vigorous maçını oynadım ben.
Öldü ama ben kill alamadım. Neyse. En son zaten video attım gördüğünüz gibi R G N'e karşı oynadığım maçı. E, o maç güzel oynamıştım. Yani onun da yayını vardı. Ben yayından, e, sesler alarak kendi kliplerimi koyarak bir edit yaptım. Onu da izleyebilirsiniz. Öyle yani ben, e, bu güncellemeye de gelirsek ben güncellemeyi beğendim. Sizin düşünceleriniz nedir? Yorumlarda, e, yazarsınız. Bu arada adamlar beraber kill alamıyorum. Aha geçti bir tane. Ona neydi atayım ben? Aha atamadım. Öldü bir. Aha vent'te adam. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel gel. Çünkü biliyorum oradasın. T-base diyor. O adam her yerden gelebilir şu an. Abi nasıl? Ee, bir de şu oyunun flash atmalarına alışamadım. Az önce hani flash atıp pikleyeyim dedim ya, yani biraz düşündüğümden yavaş oldu istediğim şey. O yüzden öldüm zaten. Ee, ama oyun genel olarak cidden güzel olmuş. Animasyonlar olsun, e, silah çekişleri, bomba atışları, yani cidden oyun güzel olmuş. Bu F O V'u ben çok beğendim. Ee, bu yeni gelen, e, ince detayları da beğendim. Eğilme biraz ya-, mesela yavaşlamış, C S'deki gibi olmuş. Ben gayet beğendim. Şurayı smokelasam mı? Smoke atışı falan çekişi cidden çok tatlı olmuş oyun ya. Güzel abi, zıplayacağım ben. Adam piklemiyor. Ben giderim, pikler beni öldürür yani her zamanki gibi. Güzel.
Wins.
<laughs> Bu arada rank girdik ama yani ben sniper'la girmiştim bizim klandan. Ee, ben kill alamıyorum ya, adam göremiyorum şu an hiç. Bizimkiler çıkıp vuruyorlar hepsini. Bir de Rusya serverı geldi. Rusya serverı bayağı kötü yani. Pingim stabil yüz. Ee, öyle bakalım. Bu yaz tekrar Critical Ops'a başlıyorum işte bundan sonra. Ya, yani umarım başlayabileceğim diye düşünüyorum. Bu adamlar neredeler? Bak bizimkilerin hepsi çatır çutur kill alıyor. Biz kill alamıyoruz, adam göremiyoruz. Aha. Diğeri long'dadır diyeceğim. O da base'de oturuyormuş.
Şimdi de A W P aldım. Bakayım A W P nasıl oynatacak. A W P'nin çekişi falan değişmiş. Bakalım A W P'yi beğenecek miyiz? Long'dalar yine. Aa, bir tane daha long var. Bir öldü. Bir tane daha öldü. Bir tane daha öldü. Vent geçti mi ya? Ben mi yanlış gördüm yoksa? Sanki Vent all geçti bir tane gibi geldi bana ama. Ya ben mi yanlış biliyorum ya? Ay, güzel birkaç snipe vuruşu yaptık ya. Güzeldi. Da o H Q'daki adam biraz sızmış ya. Öyle geldi bana. A gelecek gibiler. Gelmeyecek gibiler de ama. Tamam. Bizim helal. Helal. Oy, çok güzel. Güzel güzel. Ya ben şu Deagle'ı tutuşunu çok beğendim. Biliyor musun? Deagle çok güzel görünüyor. Sniper'ı çekişi de çok güzel. Oyun güzel olmuş ya. Bir de bu s- hassasiyet olayı değişmiş sanırım. Yani bu e, eski güncellemeye göre bu güncellemedeki hassasiyet sanki bir tık daha yavaş bu güncellemedeki. Diyorlar yani ve ben de o hissi aldım, evet öyle bir şey var gibi. Ve güzel olmuş bence. Eğiminiz fırlamıyor yani. Bir şeyleri düzeltmişler ama ne olduğunu pek çözemedim. Bu arada adamlar yine bir yerlerde pusuyorlar abi ya. Ne oluyor bu adama? Umarım onun bağlantısı gitmiştir abi. Okey. Tamam, son adam B-Long'da mı? O da B-Long'da gelirse vururuz. üç, iki, bir. Gelmedi.
Hop öldü. Şimdi ben bir Intel'e gideceğim ya. Bence bu adamlar bu el A deneyecek. Ve bu adamlar çok saçma oynadılar. Yani hep B-long geldiler. Biraz A deneselerdi belki bir şeyler değişirdi yani. Hep A denemek de çok şey, hep B denemek çok saçma bir şey bu arada. Ve adamlar hala B long'dalar mesela. Çıkmıyorlar oradan. Ben A long'dan açılayım. Bak adamların hepsi yine B long'da ölüyorlar, görüyor musun? Öldü. Ne yapalım şimdi? Hızlı bir neresi akar? on bire bir zaten adamlar hiç zorlamıyorlar. Çok da zorlu rakipler değillermiş. Bomba bende. Alın abi şunu. Arkadan gelenler taşısın. Aha, orada bir tane adam var. Piklerse headshot'ı yer. Piklemiyor ama. Aha adam. Abi nasıl ya? Çok kötü öldüm bu arada ya. Ee, B-side'dan o ilk hit'i yediğimde aim punch yedim. Ve adama hiç vuramadım. Piklemedi burası. Lab var mı? Lab de pek göremiyorum abi. Helal. Aa, aldılar. Adam burada bu arada. Burada bir yerde. Silahım var ama silahımı çekemeyeceğim. Mermisi yok büyük ihtimal. Bizim Horo ölecek ya. Fast bir. Oha, görüyormuş beni. Adam orada bekliyor da. Abi adam A'daymış. Neyse aldım A W P'yi. Rahat ol. Coşacağım şimdi. İzle. İzle bak, vurup kaçacağım. İzle. Bu kadar ya. Tertemiz abi. Ah be. Abi. İlk adamı güzel vurdum da ikincisi için yetmedi ya. Yani şey, flick atamadım. Beklemediğim yerden çıktı daha doğrusu. Öyle o kadar. Tam bir hit vurduk. Güzel. O da güzel. O da güzel.
Beat yemesi de güzel ya. Wall mu? Ne wall'u? Ha, bize demiyormuş. O değilmiş. Bir dakika, ne yap? Bomba, bomba droplanmış abi. Bu bombayı kim dropladı buraya? A mı gidiyoruz? A gidiyoruz herhalde. Tamam.
Bomb has been planted.
Abi bomba kurma tuşu değişmiş ya. İki saat bulamadım tuşu. Neyse, o adam buradan gelir büyük ihtimal. Güzel.
Breach wins.
Aldık eli. Güzel maçtı bence. Tertemiz oynadık. bir ve üç müydü sondaki? Daha aynen o clutch'ı da attık. Ben oyunu cidden beğendim. Ee, çok tatlı bir güncelleme olmuş. Cidden e, bu sefer Critical Ops ekibini, yani Critical Force'u tebrik ediyorum. Cidden gayet sağlam bir update olmuş. Ee, başka rank videoları için de like atıp yorum atmayı unutmayın. Ee, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada e, Mobile Universe işleriyle uğraştığım için bu aralar videoyu bir, bir iki bölüm aksattım. Yok, yoksa son üç bölümümün hep şey, son üç videomun hepsini e, yok çok yakın tarihlerde atmıştım. Bu aralar Mobile, e, Mobile Universe'ün e, şeyleri olduğu için, elemeleri olduğu için videoları atacak hiç zamanım yoktu. Cidden bayağı doluyduk. İşte bugün son gün onların da. O yüzden artık biraz rahatladım. Okulum da bitti. Artık yeni yeni videolar atacağım. Ee, oyuna da ısınmaya çalışacağım, oynayacağım. Ee, kendinize iyi bakın. Ee, Mobile Universe sunucusuna gelmeyi unut- unutmayın. Benim kendi Discord'uma da gelmeyi unutmayın. Ee, hepinizi seviyorum. Bay bay.